Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yine kadim medeniyetimiz Mardin'deyiz ve bugün Mardin'de aslında e, çocuklarla birlikte şöyle bir tarihimizi gezmeye geldik. Daha önce Çanakkale'yi, İstanbul'u, Konya'yı, belli başlı yerleri çocuklarla beraber geziyoruz. Ve bugün bir aile danışmanı olarak biraz daha konuşmam gerekiyor. Aslında e, tarih kavramı çok önemli. Dolayısıyla tarihi mekanlar bu anlamda kimlik kazandırmada çok önemli. Burası e, tabii Selçuklular döneminde biliyorsunuz Büyük Selçuklu'dan sonra Sultan Alparslan'ın aslında komutanlarından Artuk Bey'in Artuklu'da kurmuş olduğu bir medeniyetin aslında e, izleriyle dolu. Dolayısıyla bizler gençlerimiz bugün hani birçoğumuz konuştuğumuz zaman şikayet ediyoruz. İşte kültürlerinden koptu, inançlarından koptu, e, değerlerinden koptu gibi. Onun için anne babalara bizim en büyük belki bu anlamda kimlik ve kişilik kazandırma ve çocuğu kendi ecdadıyla e, bir şekilde irtibatlandırma açısından en önemli unsurlardan aslında olan e, kimlik kazandırmanın en önemli unsurlarından olan tarih ile bağlantı kurma. İşte burada e, şu anda bulunduğumuz yerde Mardin ve Mardin e, bu Artuklu medeniyetiyle geldiğiniz zaman zaten bu medreselerini vesaire görürsünüz. Onun için burada özellikle şu mesajı vermek isterim. Kendi gençlerimiz kendi kültüründen kopma sürecinde şu an sosyal medya ciddi bir etkiye sahip biliyorsunuz. Dolayısıyla bu sosyal medyayı, bu etki alanını azaltmanın en iyi yolu ve gençlerimizi kendi kadim değerleriyle buluşturmanın yolu aslında tarih ve tarihi eserlerdir. Onun için bizler e, kendi çocuklarımızdan başlamak şartıyla özellikle öğretmenler ve Milli Eğitim mesela e, Gençlik Spor Bakanlığı da son zamanlarda işte güzel çalışmalar yapıyor. E, Çanakkale'ye götürüyor, farklı işte bölgelerimize, tarihi eserleri olduğu yerlere götürüyor. Bu kimlik kazandırmada çok çok önemli. Fakat bunu arada bir yapmak lazım. Yani bir kere Çanakkale'ye gitmekle, bir kere Mardin'e gelmekle, Konya'ya gitmekle bu iş bitmiyor. Bunlar hepsi değerli ama bir defada olacak bir iş değil. Dolayısıyla kimlik kazandırmada tarihin büyük bir e, öneme sahip olduğunu eğer idrak eder, yeniden hatırlayabilirsek toplum olarak çocuklarımızı da ona göre yetiştirmiş olacağız. Dikkat ederseniz e, mesela Avrupalılara bakıyorsunuz, Ruslara bakıyorsunuz, Amerikalılara bakıyorsunuz, çok fazla gezerler, çok fazla dolaşırlar, çok fazla turizm e, hareketlerinde bulunurlar. Ve bunların da aslında geldikleri zaman yine Hristiyan kiliselerine gittiğini görürsünüz. İşte zaten e, Osmanlı veya Selçuklu veya İslam tarihi e, üzerinden gezdiklerinde mesela Fatih e, Camii gibi, Bayezid Camii gibi, Mevlana Müzesi gibi işte gelip e, bu tür yerleri gezdiklerinde e, daha çok Müslüman olanları görüyorsunuz. İşte burada aslında tarihin kimliğe nasıl yön verdiğini, inanca nasıl yön verdiğini, değerlere nasıl yön verdiğini dolayısıyla görmüş oluyoruz. Onun için bizler içinde, aslında bu medeniyetin içinde doğmuş insanlarız. Tabi şair demiş, ol e, mahiler ki derya içredir, derya bilmezler demiş. Yani suyun içinde olan balık içinde olduğu nimetin farkında olmaz gibisinden. Değerli dostlar, e, içinde doğmamız hasebiyle aslında biz kadim inanç, kültür geleneklerimizin farkında olmuyoruz. Oysa şunu yapabilirsek, bu e, tarihi gezilerimizi yapabilirsek, oralarda mana e, üzerine yoğunlaşabilirsek maddeden çok, dolayısıyla e, ciddi bir şekilde faydasını göreceğiz. Ve neslimizi de bu yolda yetiştireceğiz. Onun için mümkün olduğu kadar e, anne babalara benim tavsiyem, yani bir düşük arabaya binin, e, biraz daha lüksü az olan bir evde yaşayın ama çocuklarınıza kültür kazandırın, kimlik kazandırın. İşte bunun bir yolu da dediğimiz gibi tarihtir. Tarihi yerleri gezin. Çok fazla e, bir zorluğu yok açıkçası. Her şey yola çıkana kadardır. <laughs> Ondan sonrası Allah niyete göre kolaylaştırıyor tabii ki. Niyetiniz eğer bir nesil yetiştirmek, bir kimlik kimlik inşa etme ve aynı zamanda şahsiyet inşa etme, gençlerimizi işte ecdadıyla buluşturma, ecdadının yaptıklarını aynı zamanda onlara gösterip bunlardan şevk almasını sağlama niyetiyle yola çıktığınız takdirde dolayısıyla Allah da kolaylaştıracaktır. Aksi halde gelirsiniz, sadece taşlarına, duvarlarına bakar. Ondan sonra giderseniz bu e, manayı kaybedip maddeye hapsolmaktır. Maddeyle nesil inşa edilmez. Dolayısıyla biz mana üzerinde yoğunlaşalım. Bu mana üzerinde yoğunlaştığımız takdirde inşallah daha farklı durumlar çıkacaktır. İşte bugün dediğim gibi e, burada aslında biz danışmanlar veya e, uzmanlar için en önemli unsurlardan biri, ilkelerden belki biridir. E, dolayısıyla kendinden, kendi nefsinden, Üstad dediği zaman da ey nefsim der sürekli. Kendi nefsini ıslah etmeyen zaten başkasını ıslah edemiyor. Onun için bizim gibi insanlar zaten önce kendinden başlamalı. İşte kendi çocuklarımızdan devam etmeli. Biz de bugün bunu yaptık e, ve diğer ailelere de her türlü tavsiye ederim. E, nitekim gerçekten çok zor bir zamandan geçiyoruz. Bunalımlı bir zamandan geçiyoruz. Çalkantılı bir zamandan geçiyoruz. Yani yetiştirmeye çalıştığınız bin bir cefayla bir genciniz e, bir bakıyorsunuz sosyal medyanın, dijitalizmin e, kurbanı olup ondan sonra değerlerinden kopuk, hiç benim çocuğum diyemeyeceğiniz noktaya gelebiliyor. Onun için değerli dostlar, bugün e, belki tabii her faktör farklı. Bugün tarih faktörü, yani inşa etme üzerinde, o şahsiyetin inşası üzerinde e, tarih faktörüne değinmek istedim. Tarihi yerlerin gezilmesi, ecdatla bağ kurulmasını e, merkeze aldık bugün. Dolayısıyla e, hepinizi bu tatillerde ondan sonra e, Müsait zamanlarınızda çocuklarınızla birlikte tarihi yerleri gezip aynı zamanda ecdadımızla bağ kurup çocuklarınıza bu şekilde hedefler gösterebilirsiniz. Kendi mefkuresini aynı zamanda ecdadının mefkuresiyle birleştirebilirsiniz. Mefkure oluşturup birleştirebilirsiniz. İşte bunların hepsi için dolayısıyla tarih önemli. Biz de bu minvalde hepinize tavsiyede bulunuyoruz.